İşte hastane.
Şakar işte adresi de öyle yazılı. Bak Doktor Saffet.
Ha.
Heykeli alan adam doktormuş demek ya.
Tamam. Oldu. Şimdi oraya gidelim, karnının ağrısını da sor onlara. Selamünaleyküm teyze. Bana bak, buralarda bir yerde olması lazım anne. Uyuma sana diyeyim, dikkat etmişsin. Ben.
Ha.
Bir dakika bakar mısın yavrum?
Ee,
Sen adın ne?
Doktor Saffet Bey nereyedir acaba?
Ha söyle.
Hariciye servisi. İleride üçüncü kapı.
Hmm.
Teşekkür ederim yavrum. Anlamaz ki salak. Yaşaf yaşaf gidelim. Ne biçim yer burası be? O ne? Bak.
Ah, bulduk onu Şakar.
Kapı. Doktor doktor. Tamam bulduk bulduk. Ne oldu?
Evet, kimse yok içeriye.
Kimse yok ne demek? Tepikle kapıyı, girelim içeri be.
İstersen iyice bir arayalım etrafı.
Sen bana bırak. Bak şimdi bak bak bana bak.
Bir yerde ki...
Ben tepelere kadar arayacağım şimdi onu bak. Şimdi gör.
Ah, bir dolap var.
Çekil oradan Kosmer, Kolumbo geldi. Bak. Hadi. Dur bakalım bunun içinde kisme var mı?
Şakar!
Kisme yok burada. Ne var? Ne oluyorsun be?
Şakar! Şakar buldum onu.
Dur geleyim.
Buldum onu.
Dur takıldım, bekle beni.
Bakalım paralar içinde midir onun?
Bak bakalım.
Ha, paralar, paralar.
Allah! Allah! Paralar! Dur, dur öyle olmaz. Ben kung fu karate biliyorum bak. Hadi.
Profesör, profesör.
Eyvah.
Güzel, al şunu elinden.
Onu bana verme. Sen kendin tut.
Niye? Cüzdan, ver, ver bana.
Sen kendi tut. Orada dursun. Tamam.
Girmedi cebime, al bak.
Ver bana. Ben saklarım.
Şey,
Sesini çıkartma hemen. Belli etme. <laughs> Hadi.
Gene kitap okumaya daldınız besbelli. Herkes sizi bekliyor profesör. İlahi profesör, madem hazırsınız, bizi niye bekletiyorsunuz? Buyurun.
dur.
Ne var?
Hazır ol.
Ad.
İleri marş.
Yaşam yaşam.
Herkes buraya mıdır?
Evet.
Burada görmüyor musun ha?
Evet efendim.
Herkes buradır da hasta nereyedir?
Nerede lan hasta?
Burada efendim, bir
Ha,
Hmm.
gangster kurşunla vurulmuş.
dur, dur bir bakayım. Ulan ölmüş bu.
Hasta buradır da kurşun deliği nereyedir yani?
Nerede diyor ulan, söylesene salak.
Dalak nahiyesinde efendim.
Ah.
Nahiyede mi? Niye merkeze gelmemiş bu? Ulan bak kim var orada? Kim var?
Hmm.
Durumum kötü mü doktor? Kalleşçe vurdular beni. Kiralık katiller.
Ha, şimdi seni iyi edeceğim.
Gör bak sana.
Hadi dinle karnını şunun.
Ne var?
Hadi.
Dinle oğlum. Bunun karnı boş.
Ya.
Kesme yok bunun karnında.
Ya.
Dur kıpırdama. Böbreği nerede bunun? Bak bak ben bunu ben bunu bir kontrol yapayım, dur bakayım. Kıpırdama. Senin üstü
Seni tanıyorum. Doktor değilsin sen.
sesini çıkartma.
Kiralık katilsin. Beni öldüreceksiniz. Hayır!
Bir tek
Bırakın!
ufaktır, işe yaramaz.
Bırakın beni! Bırakın! Ben ameliyat falan istemiyorum, bırakın!
Ha, işte bu işe yarar.
Ha!
Hadi.
Bırakın ulan, bırakın beni!
Hadi bastır, bastır. Ha, bayıltın hani. Cesun ha.
Dur şimdi.
Yine de şey nerede? Dur.
Ben
Hadi, şuna tutuyor.
ben bunu ben onu bastım, tamam ben kıpırdatmam onu.
İyice bastır lan. Kaldır hadi. Bunu hadi koklamayı.
Çıpa bana ver çıpa. Ha.
Bastır, bastır, burnu, burnunu kes.
Şimdi bak bak neresini keseceğim.
Burnunu kes, bunu.
Dur.
Burnunu kes, şakar. Burnunu kes.
Lüzum yok, lüzum yok.
Kestiğin şeyi bana ver, kesin bana.
Kafasını keselim, en güzel kafasını keselim.
Koklama. Her tarafı.
Şöyle çekil. Çekil. Ulan kaydırdın beni. Al, lan.
Namussuz herifler sizi!
Beğenemedim mi? Rize'nin en iyi kasabıdır benim babam.
Babasının babası.
Ya.
Lan Allah kahretsin, bunun içinde bir şey yok. Herifin kafası kırılmadı, elimde kırıldı. Puh! Allah kahretsin seni.
Ee, pardon beyefendi. Ulan başlarım pardonuna da sana da ha!